Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X'te yine nasıl hızlı bir şekilde kasılacağınızı göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki yeni dünya geldi ve bu dünyaya özel Rainbow coinlerimiz var. Peki benim gibi kısa sürelerde altmış milyar, yüz milyar gibi coinlere nasıl ulaşabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir de kolay yolla ve ucuz yolla nasıl güçlü petlere ulaşabilirsiniz? Yani fuse taktiklerinden bahsedeceğim. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. İlk olarak hızlı bir şekilde ve çok miktarda coin kasmamız lazım ki gelelim yumurta açalım, bol bol petimiz olsun, onları da birleştirelim. Güçlü petler elde edelim. Peki Ee, ilk olarak ben bu kadar coin'i hangi bölgede kastım? Tabii ki chest'te kastım arkadaşlar ama hani çok merak ediyorsanız şuradan da kasalım, mesela göstereyim. Burası çok dandik, yani burada kesinlikle kasamazsınız arkadaşlar. Hatta şöyle yapıyorum, bakın triple coin'i açıyorum, triple damage'i de açıyorum arkadaşlar. Buradan bakalım, şöyle kasalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani beş K on K'lardan bahsediyor. Burası yaramaz. Direkt ikinci bölgeye geçiyoruz hemen. Hemen ikinci bölgede arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz gibi chest'leri kırıyorum. Ne oldu? yetmiş K'ya yükseldi birden. Ne oldu? yetmiş üç K oldu. Buradan ne geldi? iki yüz K geldi. Aa, şu büyüklerden daha çok geliyor arkadaşlar. Ama sürekli bunlardan tabii ki gelmeyebilir. Bunları e, gelmesi için diğerlerini de patlatmanız gerekiyor. Yani en maksimum görmüş olduğunuz gibi dört yüz K falan geldi arkadaşlar. O da e, triple damage'im ve triple coin'im açık. Ona göre düşünelim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar chest'e. E, chest'ten bir bakalım ne kadar elde ediyoruz. Yaklaşık on saniye oldu, beş yüz K biraz düşük arkadaşlar. Diğer yani chest'leri kırsanız biraz daha iyi gibi. iki yüz K geldi. iki saniyeye düştü şu anda. Evet, üç saniyede bir dört yüz K falan geliyor. Yani birazcık daha A F K kasılmak için chest tabii ki uygun. Ama görmüş olduğunuz gibi bunlarla da bu kadar parayı kasamazsınız arkadaşlar. Ve kullandığım petleri de göstereyim. Ee, güçlü petler kullanıyorum bayağı. Tabii ki bunları Dark Matter yaparsam çok daha güçlü olacaktır. Ama yine de fena değil arkadaşlar. En iyi Mythic'in Rainbow, yani yirmi altı T'lik Rainbow'lar artı Huge Cat'leri kullanıyorum. Buna rağmen beş yüz K falan alıyorum üç dört saniyede bir. E peki bunlarla bile bu kadar az kasıyoruz. Sen nasıl bu kadar kastın? Peki şöyle göstereyim arkadaşlar. Enchanted Forest'e geliyorsunuz abi. Buraya geldik arkadaşlar. Buradan e, petlerimize büyü özelliği kazandırmamız gerekiyor. Tabii ki Mythical Rainbow'ları e, herhangi bir şekilde enchant yapamayacağımız için, büyü özelliği koyamayacağımız için arkadaşlar bunları çıkartıyorum. Bunların yerine ben her zamanki gibi Legendary'leri seçiyorum ama en iyi Legendary'leri kullanıyorum arkadaşlar.
Bunları böyle de kullanabilirsiniz. Petiniz çok fazla yoksa, Dark Matter'ınız varsa Dark Matter'ını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben Dark Matter'larını yaptığım için Dark Matter'larını kullanacağım. Şimdi diyeceksiniz ki e, daha güçsüz petler taktık. E, daha az kazanmaz mıyız? Kazanmazsınız arkadaşlar. Çünkü Rainbow Coin beş arkadaşlar. Bakın buraya geliyorsunuz, enchant'a basıyorsunuz. Birazcık e, elmasınızı harcayacaksınız ama artık elmas kazanmak da kolaylaştığı için oyunda on K bir şey değil arkadaşlar. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsi Rainbow e, Coin beş arkadaşlar. Bakın Rainbow Coin beş hepsi arkadaşlar. dört bile yok. Çok uğraştım. Hepsini beşe yükselttim arkadaşlar. Şimdi e, şöyle de göstereyim. Her bir enchant için on K istiyor. Yani gerçekten çok şey değil. Bir tanesi için yaklaşık ne kadar uğraşırsınız arkadaşlar? on milyonu geçmez ki ben ortalama kendim için söylüyorum. üç dört milyonda bir kesinlikle bu özelliği kazanıyorum arkadaşlar. üç dört milyon harcıyorum ama her pet için. Ne geldi? Coin iki geldi. on K gitti arkadaşlar. Bir daha basıyorsunuz. Diamond bir geldi. Bir on K geçti arkadaşlar. Bir daha basıyorsunuz. Tabii ki bunlar böyle videoda tek tek yapmaya çalışmayacağım. Zaten bende var. Bir pet için üç ila dört milyon arasında bir elmas harcadım. Hepsini Rainbow beş yaptım arkadaşlar. Peki bunların bir farkı olacak mı? Bize bir getirisi olacak mı? Hemen bakalım arkadaşlar. En küçüğünü bile kırmama rağmen beş yüz K. Biraz daha büyüğünü kıralım arkadaşlar. Of, bir milyon oldu bile. Biraz daha büyüğünü kasalım bakalım ne kadar getiriyor. iki nokta elli dört milyon sadece üç saniyede arkadaşlar. Peki chest'e kasılalım bakalım. altı milyon arkadaşlar bir buçuk saniye içerisinde. beş milyon daha geldi. Şimdi chest'i kıralım, tamamen ne kadar kazanacağımıza bakalım. Evet, chest'imiz kırılmak üzere arkadaşlar. Zaten şu ana kadar yanlış hesaplamadıysam yüz milyonu geçti. Bir de chest kırıldı. Bakalım ne kadar kazanacağız. Oha oha oha, göremiyorum abi. yüz altmış bir milyon. yüz milyon öyle kastık. A F K iken kastık. yüz altmış bir milyon da böyle kastık. iki yüz altmış milyondan daha fazla kastık arkadaşlar. Ve tabii ki de biliyorum benim yirmi tane petim olduğu için bu yaklaşık olarak arkadaşlar iki buçuk üç dakika sürdü. Tamam, madem coin kastık ve bir sürü yumurta açtık, egglerimiz de var. O zaman şu bir e, beach'e gidip şunları bir birbirleriyle fuse'leyelim, birbirleriyle birleştirelim, bakalım neler çıkacak ortaya arkadaşlar. Tabii ki ben dediğim gibi videodan önce bir dört beş milyar harcadım. Yani har-, ya kasmak kolay da benim için. Bu parayı bitirmek çok zor arkadaşlar. Kasmak mesela diyelim yedi sekiz saat sürüyorsa pet açmak on beş saat sürüyor, on altı saat sürüyor. Nasıl olacak bu iş anlamadım. Bunları birbirleriyle birleştireceğiz. Bakalım neler kazanacağız. Ben kendi keşfettiklerimden başlayacağım arkadaşlar öncelikle. İlk olarak arkadaşlar şu basiclerden başlayacağım. Mesela üç tane bundan e, birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Evet, rare geldi arkadaşlar. Genelde de rare geliyor. Hemen bir tane daha deneyelim hemen. Aa yo, epic de, epic de geliyormuş arkadaşlar. Oo, çok iyi.
Rare veya Epic geliyor arkadaşlar. Rare geldi gene. on dört tane yaptım arkadaşlar şu anda. Tüm istatistikleri göreyim diye, hani kaçırmayayım diye, sürekli Rare mi geliyor, Rainbow Rare mi geliyor yoksa başka şeyler de geliyor mu diye hepsini görmek için bayağı bir denedim görmüş olduğunuz gibi. Bunların sadece dört tanesi dışında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geri kalanı e, Rainbow Rare geldi. Yani Rare petleri e, yüzde seksen alıyorsunuz diyebiliriz. Diğerlerini, e, diğerlerinde de arkadaşlar çoğunlukla Epic geliyor. üç tane Epic geldi. Bir tane de Golden Legendary geldi arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu bence. Çünkü şu an en iyi petimiz, e, yani ulaşabileceğimiz en iyi petimiz Legendary'ler olduğu için Fuse'le. Fuse'le Mythic çıkartamazsınız biliyorsunuz ki. En iyi çıkartacağınız şey en iyi Legendary'di ve biz de en iyi Legendary'nin Golden'ını aldık. En kötü petlerden hem de. Şimdi biraz daha iyi petlere geliyorum arkadaşlar. Yani bu Rare'lere geliyorum. Arkadaşlar Rare'lerden e, yanlış hatırlamıyorsam ben bunlardan dört tane birleştiriyordum. Veya beşti, tam hatırlamıyorum. dördü de beşi de deneyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Rare'leri birleştireceğiz. Ben bütün kombinasyonları denedim. Yine yanınızda da deneyeceğim. E, en iyisi üçlü birleştirme. Çünkü e, ne yaparsam yapayım hep epic çıktı arkadaşlar. Yani şu epikler var ya, bunlardan Hydra'lardan çıkıyor sürekli. O yüzden minimum kullanım üç olduğu için üç tane birleştiriyorum. Bakın birleştirince ne geliyor arkadaşlar? Aa, Legendary geldi ilk defa. Oo, çok iyi. Aa, yine Legendary geldi. Ana. Aa, Epic geldi arkadaşlar. Genelde Epic geliyordu. Videoda Legendary geldi. Çok iyi ya. Ben de bunu şimdi keşfettim arkadaşlar. Çünkü genelde hep Epic geliyor. Bakın hala Epic gelmeye devam ediyor. İki tane şans eseri Golden Legendary geldi. üç tane birleştiriyorum arkadaşlar. Üçlü birleştirirseniz e, demek ki yarı yarıya bazen Legendary'ler de geliyormuş. Ama ben çoğunlukla Epic geliyor diye biliyordum. Videoda ben de öğrenmiş oldum ki Golden Legendary'ler de geliyor. Bu çok güzel oldu arkadaşlar benim için. Şimdi neden güzel oldu diyeceksiniz arkadaşlar. Onlar Golden ama şöyle bir şey var. Şimdi ben böyle yapıyordum. üç tane bundan birleştiriyordum. üç tane Epic elde ediyordum. üç tane bundan birleştirip bunun dokuz tanesinden üç tane Epic elde ediyordum. Bu üç tane Epic'i de birleştiriyordum arkadaşlar. Rainbow Legendary elde ediyordum. Bakalım videoda değişik değişik şeyler oluyor. Bakalım ne çıkacak. Aynen, tamam. Bu doğru çıktı en azından. Legendary Rainbow elde ettim arkadaşlar, bakın. Evet, gördünüz mü? Sürekli veriyor ama üç tanesini birleştirin. Bakın sürekli Legendary alıyorsunuz. Rainbow zaten Rainbow birleştirdiğimiz için Rainbow alıyoruz. Golden birleştirirsek herhalde Golden alır mıyız bilmiyorum. Denemedim yani en azından. Evet, gördüğünüz gibi hiç sekme yok arkadaşlar. Bunda hiç sekme yok. Bu garanti bir formül zaten. E, üç tane yani dokuz tane pet harcayıp bir tane bundan çıkartıyordum Rare'lerden. Bunlardan da üç tane birleştirince Rainbow elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Yani dokuz tane yerine üç tane pet kullanıyorsunuz kötü petlerden. Bir tane e, güzel bir şekilde Rainbow Legendary elde ediyorsunuz. Aa, Unfuse dedi. Ama bir daha deneyin. Genelde bazen böyle şeyler oluyor. Gene olmadı.
Evet, oldu bu sefer. Şimdi videoda ilk defa deneyeceğim bir şeylerden. <clears throat> Bu Epic'ten üç tane yerine dört tane birleştirirsem peki direkt e, Legendary elde etmez miyim? Deniyorum arkadaşlar. Gene gördüğünüz gibi gelmiyor. Epic geldi gene. Peki beş tane deniyorum sizin için hemen. Boşa gidecek ama. Gene Epic geldi <laughs> görmüş olduğunuz gibi. üç tane de de geliyordu, unutmayın. Hatta üç tane de Golden Legendary de geliyordu. Yükselttikçe hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Bakın altı tane birleştiriyorum. Aha, Legendary geldi ama kötü Legendary geliyor arkadaşlar. Bu o en iyi Legendary değil. Bir önceki Egg'in Legendary'si. Ama ondan da üç tane birleştirirseniz en iyi Legendary'yi elde edebiliyorsunuz gerçi. Bakın hemen onu da söyleyeyim. Böyle onu da göstermiş olurum en azından. Aa, birleştirmedi. Şunu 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 birleştireyim. Birleştirdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi üç tane o kötüyü de birleştirirseniz iyi elde ediyorsunuz. O yüzden ben üçlü üçlü deneyip daha çok şansımı arttırıyorum. Daha çok pet kazanma şansımı arttırmış oluyorum. Ve son olarak arkadaşlar sizlere petleri de kasmasını göstermiş olduğuma göre artık videoyu bitirebiliriz. Böylece çok hızlı bir şekilde güçlü legendary'leri elde ederseniz Rainbow, onları Dark Matter'a atarsınız. Bir de oradan on yedi trilyonluk legendary elde edersiniz. Onlarla da kasılırsınız arkadaşlar. Umarım video işinize yarar diye tahmin ediyorum. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.